Merhaba sevgili arkadaşlar. Yine yepyeni bir hafta. Her zaman olduğu gibi bugün haftalık burç yorumlarımız. üç Mart dokuz Mart. Bakalım bu hafta bizleri neler bekliyor. Özellikle yükselen burcu üç Mart dokuz Mart ama ay burcunuzda eğer koçsa, yükselen koçlar, kendi burcunuzda koçsa yine dinleyin ama yükselen koçlar için çok önemli. Hepiniz lütfen yükselen burcunuzu bir öğrenin. Sevgili yükselen koçlar, bu hafta biliyorsunuz çok ilginç bir dönem başlıyor. Venüs'ünüz sizin burcunuzda retroya başlıyor. Şimdi Venüs retroları ilginçtir. Her yıl olmaz. Arada böyle bir iki yılda bir. Yani Venüs retro yaptığı zaman eski duygular, eski aşklar, eski dostluklar, eski konular, yarım kalmışlıklar, geçmişte yaşayamadığınız, yarım baktığınız konular, kendinizle ilgili, güzelliğinizle ilgili, kendinizi beğenmemeye başlarsınız, bir şeye çok takılırsınız. Özellikle yükselen koçların Venüs sizde retro yapacağı için birazcık düşüneceksiniz, olması gereken, olmaması gereken konular arasına gidip geleceksiniz, enerjiniz aşk anlamında düşecek, sevilmediğinizi zannedeceksiniz veya karşı taraf sevginizi karşıya yansıtamadığınızı düşünecek. Bütün bunlar birazcık iç sıkıcı gibi gelebilir sevgili koçlar ama Venüs retrolarında iç sesinizi doğru dinleyin. Hani o kalbinizin böyle tık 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 atışları var ya, lütfen onları çok iyi dinleyin. Bu arada Güneş on ikinci evinizde. on ikinci ev sizin Venüs, Satürn'le Neptün'ün olduğu ev. Güçlü duygular, güçlü planlar yapıyorsunuz. Yaptığınız planların doğru bir şekilde ilerlemesini istiyorsunuz. Çok haklısınız. Ve güçlü bir e, iletişim içinde olmak istiyorsunuz. Birazcık böyle o konuda iddiacısınız. Hani düşündüğünüz ne varsa, planlarınız ne varsa o konuda ısrarcı. Karşı tarafa bu konuda biraz spontan bir ısrarcılığınız olacak. Ama uzun yıllardır planladığınız konular bunlar. Hadi bakalım Venüs Retrosu'nda tekrar o konuları gündeme getirin. Orada Merkür burcunuzda, e, Merkür Salı'dan itibaren sizin burcunuza geçiyor. Bu da sizin daha hareketli olmanızı, aynı zamanda duygusal açılar Venüs Retrosu olduğu için yanlış anlaşılmalar, <laughs> özellikle Salı'dan sonra dikkat edin. Sen bunu söyledin, ben bunu söyledim, sen yanlış anladın, bunu demek istememiştim. Sen kendinizi ifade ettiğiniz konularda yanlışlıklar yapabilirsiniz. O yüzden buna lütfen sevgili koçlar dikkat ediyorsunuz. Ama bu arada Mars Yengeç Burcu'nda ve aile evinizde, yuva evinizde, düşüncelerinizde bir hızlanma var. E, Güneşle Mars arasında da çok güzel bir açı olduğu için olabilecek bir sürü güzel şeyler biraz daha böyle hız kazanacak. Ama dediğim gibi o Venüs Retrosu olayı bozabilir. Pazartesi günü Ay burcunuzda Venüs'le birlikte biraz dikkatli olun.
E, Salı ve çarşamba para konuları, parasal alışverişleriniz, birikimleriniz, para ile ilgili konular, kime nasıl davranmanız gerektiğini, hangi para ne şekilde kullanılacak, bunlar çok önemli. Perşembe ve cuma sosyalleşme alanınız. Orası biliyorsunuz Merkür'ün evi. Merkür de Koç'ta. Arkadaşlarınızı toplayacaksınız. Hepiniz bir araya geleceksiniz. Onlarla aradaki bağlantıyı ve iletişimi siz kuracaksınız. Ama cumartesi, pazar Ay ve Mars. Evet, aile içinde eski duygular, konuşmalar, ailenin birbiriyle yanlış anlaşılması veya düzeltilmesi gereken konular tekrar tekrar konuşulacak. Aile içi ilişkiler diyoruz sevgili koçlar bunları. Evet, aile çok önemli, duygular çok önemli. Koçlar çünkü bir bakıma dış dünyayla çok iletişimleri güçlü olsa bile ailelerindeki o içsel duygulardan çok kopamazlar. Evet sevgili koçlar, bu içsellikleriyle birlikte eski konular tekrar gündeme gelebilir. Herkes kendi savunmasını yapabilir ama siz akıllıca karar verin. Ağzınızdan çıkan sözlere dikkat edin. Kimseyi yargılamayın, hüküm vermeyin. Bırakın insanlar istediği gibi ne söylerse söylesinler. Çok akıllısınız çünkü sevgili koçlar. İşinize yönelin, planlarınızı güzel yapın ve hafta boyunca maddi konularla ilgili kuracağınız iletişimlerde çok önemli olacak. Özellikle salıdan sonra diyoruz. Sizi seviyoruz sevgili koçlar. İyi ki varsınız.